Milas'ın Ketendere mahallesindeyiz. İhbar hattımıza gelen bir ihbar üzerine buraya geldik. Sevgili Vakıf'tan rica edelim. Döndüğümüz zaman burada bir adet telefon direği var. Telefon direği aslına bakarsanız aşağıdan itibaren çürümeye başlamış. Vatandaş o şekilde şikayet ediyor ve sallandığı söyleniyor. Yukarıya doğru kalktığımızda ise telefon kablolarının bir binanın çatısından gittiği görülüyor. Hatta çatıya, beton kısma da ağırlık yapıyor. Vatandaşlar defalarca kez başvurmuşlar. Bakalım ev sahipleriyle konuşalım, neler söyleyecekler. Merhabalar, sizi tanıyalım öncelikle.
Adem Burgaz ben. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Yaşadığınız sorun ne tam olarak?
Yaklaşık en az 15 yıldır aynı sıkıntı devam ediyor. Defalarca dilekçe vermemize rağmen bir sonuç alamadık. Yani kış gününe dolayısıyla herhangi bir olumsuzluk oluşturacak değil. Yani betonun çökme tehlikesi var. Yarıklar var. 15 yıldır biz bu sıkıntıyı bir derman bulamadık. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Telekom müdürüne defalarca dilekçe verdik. Dediler ki elimizde direk yok. Çarşamba günü gelecek ama o çarşamba günü yıllardır, aylardır daha gelemedi.
O direkle birlikte kabloları mı yükseltecekler?
Muhtemelen aynen. Yani önemli olan yani o tehlikeye annem babam var oturan. Balkonda oturmaya korkuyorlar. Çünkü kablolara çok tehlikeli arz ediyor.
Bayağı da kalın. Direkt o beton kısma, yani balkon kısmına ağırlık yapıyor, baskı yapıyor.
Yani yaklaşık biz bunu daha önce öğrendiğimiz kadarıyla bu iki direk arasındaki kabloların ağırlığının bir ton civarında olduğu söyleniyor. Yani düşünün yani şu andaki oradaki ağırlık bir ton. Bu 15 yıldır böyle. Onun verdiği o baskı, onun verdiği o çatlamaşı.
Yazı kışa genleşmesi.
Yaz kışı evet. Yani beton sonuçta belirli bir ömrü var. Herhalde muhtemelen bu kış bu beton çökme tehlikesi olur yani muhtemelen. Ama biz herhangi bir yara, can kaybı, herhangi bir olumsuzluk olmasın diye biz bunun bir an önce buradan alınmasını rica ediyoruz.
Ben aynı ev sahibi Mehmet Burgaz. Bu telekomun geldi geleli beri kaç sefer, hatta ilk telekom müdürü Çomak'ta anladı. Komşu köyümüze onu kaç çok gittim, müracaat ettim. Tamam yardımcı olacağız. Komşuyuz gayrı ya. Yardımcı olmadı. Ondan sonra kaç tane buraya müdürler geldi şu meydana. Gelirken buranın birine fotoğrafını aldılar bu telefonla beraber. Yine ilgilenen yok. Bundan önceki bir milletvekili şimdi Ankara'da biliyorum. O da geldi, onu söyledim. Şurada önü bekledim, müracaat ettim. Tamam yardımcı olacağız. Öyle kaldı. Lah lah. Lah burada kalıyor. Yani ya gelip yardım ediyor. Bu işin zorluğu sadece şu direğe bir kaldıraçtan gelip o direği yukarı kaldırırsa yeter bize. Hani gayemiz o betondaki ağırlık gitsin.
Betondaki ağırlık gitsin, böylece sıkıntı olmasın.
Ha, evet. Ha, öyle. Bir de şu bu direk bak çürüktür. Bu Allah muhafaza insanı öldürebilir. Şuradan bir vatandaşın arabasını ezebilir. Bu da tehlikeli. Bak bu konup duruyor. Buraya bir traktör çarptı. 2-3 sene oldu yani. Hala buraya da gelecek, değiştireceklerle uğraşıyorlar.
Yok.
O da ayrı bir tehlike yani. Direğin yıkılması durumunda mahalle için.
O da ayrı bir tehlike. Bu tehlike. Ha burada bu kötü mahalleye karşı. Buradan yerli yabancı gelip geçiyor, arabalar gelip geçiyor. Bir sürü yani. Yol kavşağı zaten. Dört yolun kavşağı.
Siz bu evde yaşıyorsunuz. Korkuyor musunuz bu şekilde kablonun olmasından?
Şimdi burada oturmuyoruz. Mesela yaz geldiği zaman korkuyoruz tabii. Sebebi oraya oraya oturmuyor zaten çocuklar oraya gitmeye o köşeye. Şurasının beresinde oturuyoruz. Bu yani çok sıcak olur serinletmek için yani hemen bir ara yarım saat oturup içeri gidiyoruz yani korkumuzdan yani.
Balkonu kullanamıyorsunuz yani.
Alınırsa o kadar memnun kalacağız. Bunu fazla bence bunu bir zor yok. Benim cahil aklım erdiği kadar oraya bir metre yukarı çıkarırsın onun yukarısında zaten fazlalık var direkt. Oraya yukarı çıkarırsan yeterli. Bir de bu direkt değişecek buradan.
İlginç olan şu 15 sene dile kolay yani. Bir nesil 10 sene deniyor, 15 sene. Neredeyse bir buçuk nesilden beri müracaat ediyorsunuz ve hala aynı şekilde hiçbir müdahale yapılmadı. Hiçbir şekilde yardımcı olunmadı anladığımız kadarıyla.
Aynen. Babam da ayrıyeten dilekçe veriyor. Ben kendim ayrıyeten dilekçe veriyorum yani. Her seferinde şu anda zaten sanırım Telekom Müdürlüğü'nde müdür yok. Vekil müdürüm var bilmiyorum. Artık her önümüze gelen arkadaşlara müdürüm müdürüm demeye başladık. Kimin yetkili, kimin yetkisini olduğunu karıştırdık artık. Malum şu anda seçim dönemi, seçim döneminde daha önceki milletvekilliği döneminde, Cumhurbaşkanlığı seçim döneminde gelen bütün siyasi partili yetkili arkadaşlarımızı gösterdik. Derdimizi arz ettik. Tamam tamam diyerek, gülerek yolunu devam ediyorlar. Yani ben evet.
Siyasetçilere kadar taşıdınız bu iş ama yine sonuç alamadınız.
Aynen bütün yani milletvekili kazanan arkadaşlarımıza söyledik. Dedik ki ya bu burada tehlike arz ediyor. Biz bunu nereye şey yapacağız? Çare. Ne olması gerekiyorsa yani biz onu yapalım yani. Ama bir sonuç alamadık. Ben burayı çevirtip bir oda haline getirmeyi düşünüyorum. Herhalde bu sıkıntımızı gideririz.
Balkonu içeri almak istiyorsunuz ama kablolar engel oluyor anladığım kadarıyla.
Aynen. İçeri almak istiyoruz. Kablolar bayağı bir engel oluyor.
Evet değerli izleyenler, görmüş olduğunuz gibi vatandaşlar durumdan şikayetçi. Hem yolda kırılan telefon direğinin tehlike arz ettiğini söylüyorlar, hem de balkonlarının üstünden geçen telefon kablolarından şikayetçiler. Hem de az bir zaman değil, 15 sene ve 15 seneden beri çözüm bulunamamış. Vatandaşların tek isteği ise 15 seneden beri devam eden bu sorunun en kısa zamanda çözülmesi.